Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu güzel insanlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün konumuz nedir? Nisa suresi otuz dördüncü ayet. Allah Azze ve Celle'nin insanlardan bir kısmını diğerlerine üstün kılması sebebiyle bir de erkekler mallarından harcama yaptıkları için erkekler kadınların üzerine son derece kaim, yani hakim, koruyucu ve yöneticidirler. Aile reisidirler. Onun için saliha, iyi kadınlar, yani Allah'ın razı olduğu, Allah'ın rızasını kazanmak için yaşayan iyi kadınlar hem Allah'ın hem de kocalarının söylediği sözlere ve emirlerine karşı itaatkardırlar. Allah Azze ve Celle'nin kendilerine haklarını muhafaza etmesi sebebiyle gaybı, kocaları yanlarında olmasa da mallarını, şeref ve namuslarını, bir de ev sırlarını koruyucudurlar. İşte çocukları olsun mesela, adamın çocukları. Adam işe gidiyor, karısı çocuklarını koruyor. Adam işe gidiyor veya bir yere gidiyor, evin dışında yani, evin içindeki her şeyi kadın koruyor. Emanet yani. Kocasının olduğunu biliyor. Baş kaldırmalarından korktuğunuz kadınlara gelince evvela isyandan vazgeçmeleri için vaaz edin. Yani nasıl? Bu az önce dediğimiz saliha kadınların tam tersi bir kadın türü var. Nisa suresi otuz dördüncü ayetteki dövün ifadesi bütün kadınlar için geçerli değil. Bu birinci bölüm. Nüşuz sahibi, yani evlilik hukukuna baş kaldıran kadınlar. Ve bunun içerisinde şunlar da var. Gözü dışarıda olan, kendi eşinin dışında başka erkeklerle muhabbet eden, flört eden, yani kısacası erkeğin namusuna, erkeğin evliliğine laf getirecek, hal getirecek, sıkıntılar oluşturacak bir kadın türü. Veya kendi namusuna laf gelecek. Kendi namusuna laf gelince zaten otomatik kocasına da gelmiş oluyor ve evliliği bozacak bir şey. Kısacası evliliği riske atacak, evliliği sıkıntılar oluşturacak meseleler. Bunları kasten yapıyorsa kadın, tabi burada kasıtlı mı değil mi diye Allah Azze ve Celle diyor ki onlarla konuş. Bak bakalım durum kasıtlı mı? Bir konuşuyor ki bakıyor kadın kasıtlı yapıyor bunu. Hmm, nasıl vazgeçirebilirim ben bunu eşimden? Eğer evlilikte devam etmek istiyor, boşanmak istemiyorsan o kişiyle, yani karınla ne yapacaksın? Güzelce konuştun, çözemedin, yataklarını ayır, cinsel ilişkide bulunma. O da mı çözmedi kardeşim? O zaman ne yapacaksın? O zaman diyor döveceksin. Peki nasıl döveceksin? Ama evliliği kurtaracaksan ne yap? Dilersen eşini döv, eğer çözümü üretecekse. Dilersen eşini dövme, boşan. Ya ayrılın, de ki ben seninle yapmak istemiyorum. Dövme müsaadesi var, ölçülerini anlatacağım ama dövmemen daha eftaldir, daha Allah'ın razı olduğu bir şeydir. Burada emir yok, müsaade var. Bak emir ve müsaade ayrı şeylerdir. Emir olsa yapmasan günaha girersin, haram olur. Ama burada öyle bir durum yok. Mesela kadın orada dövmesen bir sıkıntı olmaz. Ha dövmesen düzelmeyecek bu kadın misal. E o zaman ne yapacaksın? Ayrıl kardeşim, başka bir eşin olur ileride. Ya da eşsiz devam edeceksin hayatına artık evlenemezsen, bilmiyorum. Eğer evliliği kurtaracaksan o tür kadınlara bu şekilde vurabilirsin. Peki ölçüleri ne? Yani nasıl vuracaksın kadına? Birincisi vurduğun yer, diyelim ki şurasına vurdun. Vurdun, tekrar oraya vurma diyor. Bu bir. Çünkü aynı yere iki kere vurulursa, birden fazla vurulursa acıması artacak, şiddeti artar. İki, yüze sakın vurma diyor. Çünkü yüz Allah'ın mübarek kıldığı bir yerdir ve bütün en önemli, en güzel şeyler yüzdedir.
Ağzımız, burnumuz, gözlerimiz, kaşlarımız, alnımız, kulaklarımız vesaire vesaire. Tefsir çok uzun. Ben en kısa şekilde anlatmaya çalışacağım anlayacağınız tabirde. Allah Azze ve Celle durduk yere bir ayet indirip de kadınları dövün demiyor arkadaşlar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam veda hutbesinde diyor ki kadınlar size Allah'ın emanetidir. Onlara sahip çıkın ve kadınlarınızla iyi geçinin. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam başka bir hadiste de diyor ki aranızda en hayırlı olan insanlar kadınlarına, eşlerine en iyi davrananlardır diyor. Yani onları dövmeyin anlamına da geliyor bu. Zaten dövmemekle alakalı bir sürü hadis-i şerif var. Ya bu dövme emrini sakın işte İslam dövmeyi emrediyor, eşlerimizi dövebiliriz gibi algılamayın, günaha girersiniz kardeşler. Bilginiz olsun. Kesinlikle böyle bir müsaade yok durduk yere. Sadece nüşuz sahibi kadınlara evliliği kurtarmak için izin var. Evliliği kurtaracağınıza kesin inanıyorsanız, eşiniz de nüşuz sahibi evlilik hukukuna baş kaldıran bir eşse ancak o zaman dövme şartı var. Onun haricinde ne demiştik? Ölçü olarak vurduğun yer kızarmayacak, morarmayacak, vurduğun yerde tekrar vurmayacaksın. Ekstra ona zarar vermek için değil, ona bir uyarı anlamında vuracaksın vurursan. Bununla alakalı Abdullah İbni Abbas, yani Resulullah'ın amcası Abbas'ın oğlu Abdullah, Ya Rabbi amcam Abbas'ın oğlu Abdullah'ı Kur'an tefsircisi eyle, müfessir eyle diyor. Yani Kur'an'ı yorumlayabilecek derin, derin ilimleri bahşet ona diyor. Ve Allah Azze ve Celle de kabul ediyor. Müfessir olan, en büyük müfessir Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra hemen ashabından, yani sahabe efendilerimizden Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh geliyor. Abdullah İbni Abbas'a soruyorlar bu ayetin anlamı ne? Yani oradaki dövmekten kasıt. Diyor ki bu bir misvakla dövmek gibi olabilir diyor. Yani oradaki örnek misvak, küçük böyle bir odun parçası biliyorsunuz diş fırçalamak için. O odun parçası vursanız can yakmaz değil mi? Heh. Can yakmayacak bir ölçüde vurmanızı, hani hafifçe dövün eklentisini oralardan veriyor alimlerimiz. Bilginiz olsun. Yoksa ayetin Türkçe mealinde hafifçe dövün diye bir şey yok. O hafifçe dövün tefsirden gelen bir şey. Ama ayetin meal dediğimiz şey okyanustan bir damla almak gibi düşünün. Kısa hükümü söyleyeyim mi ben size? Yani erkeklere genel hükümü söyleyeyim. Çok detaya girmek isteyenler varsa yorumlara yazsın. Ben de kaynağı atayım, oradan okusunlar. Fazla uzatmaya gerek yok. Sonuç itibariyle her kadına değil, salih kadınlara kesinlikle vuramazsın. Onlara çok iyi geçinmen lazım. Allah'ın emanetidir onlar sana. Diğer kadınlara gelince evlilik hukukuna baş kaldıran, zinaya meyilli olan, sana karşı gelen, seni dövmeye çalışan gibi kadınlara. Ancak o durumda eğer evliliği, evliliği devam ettirmek istiyorsan vurma müsaadesi var. O da iki seçeneği yaptıktan sonra bir, uyar güzelce. Uyardın, çözülmedi. Yataklarına ayır, cinsel ilişkide bulunma. Yine çözülmedi, o zaman döv. Seçenekler dedim. Morartmayacaksın, kızartmayacaksın, zarar vermeyeceksin. Yani bu kadın gidip doktora bakın işte rapor aldım, darp raporu diyecek şekilde dövemezsin asla. O yüzden bundan kalkıp da böyle sol kroşe, sağ kroşe, aparkat falan gibi Mike Tyson hareketleri istemiyoruz. Sakın öyle bir şey yapmayın. Bu tamamen yanlış bir şeydir ve dinin dışında bir şeydir. Dini sevdirmek yerine dine zarar verirsiniz. Ömer Faruk Korkmaz hocam kitabında şöyle bir şeyden bahsediyor. Gerçekten çok güzel. Diyor ki ifade bir emir değildir, esas değildir, istisnadır. Tavsiye niteliğindedir. Sadece nüşuz halindeki kadınlara mahsustur. En sert yorumlarda, tefsirlerde bile zarar vermemenin esas olduğu görülmektedir. En fazla şiddet algısı uyandıran yorumlarda bile iz bırakmamak esas görülmüştür. Bazı yorumlarda ise iz bırakmama, misvak ve benzeri şeylerle sembolik bir dokunuş olarak izah edilmiştir. Yani hafif vurmaktan.
Amaç kadını nüşuz, şiddet halinden kurtarmaktır. Amaç aileyi korumaktır. Darp kelimesi tedip ve terbiye amaçlıdır. İlgili ayet ve hadislerde insan psikolojisinde yatan karakteristik özellikler göz önünde bulundurulmuştur. Ayette aile ve toplum hukuku gözetilmiştir. Yani kısacası kalkıp durduk yere hiçbir kadını dövmezsiniz. Ölçüler burada. Bir de şu alimlerimizin hepsi şu yorumu da yapıyor. Diyelim ki o dövme seçeneğin var sizde, müsaade verilmiş o ölçüde ama dövmemeniz sizin için daha hayırlı diyor. Allah hepinizden razı olsun. Anlamadığınız bir şey olursa dediğim gibi dakikasını, hani şu videoda şu dakikasını anlamadım, burayı açıklar mısın deyin. Özellikle yorumlar bölümüne girip uzun uzun açıklamasını yapacağım inşallah yetişebilirsem. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutma kardeşim.